Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Dinamo Zagreb'in son maçlarda dikkat çeken bir performansı olduğu görülüyor ve özellikle ev sahibi taraf olarak kuvvetli bir duruşa sahip olduğu gözlemlenebilir. Şüphesiz Karabağ'ın özellikle liginde ve Şampiyonlar Ligi ön eleme turunda Ludogorets'e karşı gösterdiği yetmiş ikilik galibiyet göz ardı edilemez, fakat son maçlarında inişli çıkışlı bir performans sergileyerek istikrarsızlık belirtisi gösterebilir. Diğer yandan, son karşılaşmada Dinamo Zagreb Karabağ'ı otuz yendiğine dikkat çeken bir durum. Bu belki de iki takım arasındaki kuvvet dengesini yansıtabilir. Sonuç olarak, bu veriler ışığında Dinamo Zagreb'in bu maçta daha güçlü bir taraf olduğu yorumunu yapabiliriz. Tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta kırk.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.